İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Meclis Adalet Komisyonu'nda kabul edilen dezenformasyon düzenlemesine tepki gösterdi. Bu yasa bir istibdat yasasıdır dedi.
Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Neymiş? Yalan habere karşı önlem alacaklarmış. Neymiş? Dezenformasyonla mücadele edeceklermiş. Neymiş? Sosyal medya yalancıymış.
AK Parti ile Milliyetçi Hareket Partisi ortaklaşa hazırladı, Meclis Adalet Komisyonu'nda kabul edildi. Dezenformasyon düzenlemesi genel kurula geldi. Ancak muhalefet tepkili. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener partisinin grup toplantısında konuştu. Dezenformasyon düzenlemesini eleştirdi.
Bu yasa internet sitelerini hizaya çekme yasasıdır. Bu yasa televizyon ve gazeteler üzerinde kurulan baskıyı internete taşıma sevdasıdır. Bu yasa yeni bir RTÜK oluşturma çabasıdır. Ez cümle bu yasa bir istibdat yasasıdır. İstedikleri yasağı getirsinler, istedikleri kadar uğraşsınlar. Biz kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet demeye devam edeceğiz.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, il başkanlarına olası bir erken seçime hazır olun talimatı verdi. Cumhurbaşkanlığı bırakın, partimizi birinci parti yapma hedefine odaklanın diye de ekledi.
Çok güzel görünüyorsunuz. Buyurun efendim.
İYİ Parti kritik zirveye ev sahipliği yaptı. İl başkanları Ankara'da buluştu. Basına kapalı toplantı tam 8 saat sürdü. Genel Başkan Meral Akşener tüm teşkilata seçime hazır olun talimatı verdi. Her il başkanı bölgesindeki çalışmaları anlattı. Akşener de projelerden bahsetti. Teşkilatlardan özellikle gençlerin ve kadınların sorunlarına eğilmelerini istedi. Akşener, hayatına dokunmadığımız hiçbir hane kalmasın dedi. İYİ Parti lideri ekonomiye özel başlık açtı. İl başkanlarından gittikleri yerde ekonomiye ilişkin çözümleri anlatmalarını istedi. Toplantının öne çıkan başlıkları ise altılı masa, seçim güvenliği ve erken seçim ihtimali oldu. Akşener, seçim güvenliğinin önemine dikkat çekti, erken ya da baskın seçim ihtimali olduğunu öne sürdü. İYİ Parti lideri tüm sandıklarda resmi görevlendirmeleri tamamlayın talimatı verdi. Tüm il yöneticilerinden Cumhurbaşkanlığı seçimini bırakmasını istedi. İYİ Parti'yi ilk sıraya yerleştirme hedefine odaklanmaları gerektiğini söyledi. Masada söylem uyarısı da vardı. Akşener, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik sözleri tartışma yaratan Ankara Milletvekili İbrahim Halil Oral'ı hatırlattı. Söylemlerinizde dikkatli olun diyerek il başkanlarını uyardı.